Özel günlerinde pamuksu dokunuşuyla yanında her zaman Orkid Ultra Comfort var. Diğer günlerinde ise yanında olması gereken bir pamuk prens. Nasıl mı?
Wow. Bu ne güzellik bebeğim öyle.
Mersi cicim.
Şu şıklığa bak. Harika olmuşsun.
Teşekkür ederim hayatım.
Bunlar yeni galiba.
Senin sayende bebişim.
Nasıl yani?
Hayatım senden aldığım atari vardı ya. Amma para ediyormuş öyle.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sattın mı yoksa?
Evet, çok güzelim değil mi?
Sen de facebook.com/kızlararasında koma gir. Senin prensin neden pamuk bize anlat. Orkid Ultra Comfort'la iPad 2 kazanma şansı yakala.